Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Euro Truck yeni seviyede başlıyoruz arkadaşlar. Zaten hep söylemiştim diğer videolarımızda. Hep söylemiştim diğer videolarda. Severseniz oynayacağız yani. Beğeni atın arkadaşlar videoya. Beğeniler geldikçe ben de şeye devam ederim. Eğer az beğeni gelirse devam etmem yani. İlk bölüm olarak. Zaten bir az bölüm çekeceğim. İlk bölüm olarak çünkü beğenir misiniz beğenmez misiniz yani. Zorunlu seyretmek istemiyorum yani, biliyor musun? Şöyle bir sağa döneceğiz. Şöyle bir sağa dönelim. Dön ya oğlum yine aptal aptal. Ben bayağı oynamıyorum bu arada herhalde. 1-2 ay oldu. Yani Krocan oynuyorum. Oynuyorum. Yani hikayeler var, güzel güzel hikayeler. Bu arada Euro Truck güzel hikayeler olacak. Okulda yaşadığım anılar olacak. Her neyse. Devam edelim. Bakalım ne olacak yani. Bilemiyorum artık. Yarın bu video kısa olacak. Yarın atabilirsem video atacağım. Oğlum bak üzerine üzerine söylerim ha. Atabilirsem bu video kısa olacak. Yarın da atacağım galiba, bilmiyorum. Tam söz vermeyeyim. Atarsam herhalde arcade atarım. Arcade güzel. Bu arada ona sevdiyseniz ona da like atın. Oğlum yürüsene ya. Ulan yarım saatten önce kalkıyorsun ya. Ben senden daha şeyim, ben senden hızlı geliyorum ya. Hadi lan yürü lan. Abi çıldırtmayın beni ya. Kornaya bas ya. Bas kornaya bas ya. Mikrofonu şuraya koyayım. Abi yürüsene. Abi ne aptalsınız. Beni ışıkta bıraktılar ya. Geçemeyeceğim ya. Dön baba dön ya. Al işte buyur. Bana ne, ben geçeceğim. Su tankı taşıyoruz bu arada. Dortmund'a mı gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Bir yere gidiyorduk. Duisburg'dan Dortmund'a mı ne gidiyorduk? Yani. Bildiğim üzere. Evet. Otobana çıktık. Güzel. Ne diyelim? Bugün ne konuşalım? Okul hikayesini anlatacağım da biraz da sizden konuşmak istiyorum. Dediğim gibi işte beğeniler artsın biraz. Güzel olsun yani. 50 abone olduk zaten, 49 olursa da 50 yani zaten. Şey yap, yuvarladık 50. Neyse. Ne anlatayım? Şeyi anlatayım. Geçen gün Türkçe dersinde evet, çabuk mu başlayayım? Çabuk başlamayacağım ya. Biraz yarılayalım. Ben yine konuşamıyorum. Abi dur çekil, çarpacağım. Vallahi çarpacağım, dur. Heh, çekil. 2 dakika olmuş. 3 dakika olmuş. Pardon, 3 dakika şu anda. Biraz ilerleyelim ya. Biraz konuşuruz.
Neden 11'e 1, 11'e 1'e kadar durayım ki yani? 9'da giderim. Ay ışık var. Çek çek çek, el freni çek, el freni çek. Çek lan el freni. Al işte gerizekalı. El freni çek. Allah Allah. Neyse. Sen niye kaçırdın ya? Öyle yani. Ama şimdi ne yaptılar? Pazar gününe aldılar bütün dersleri. Ben sabah 8'inde kalkacağım. Şeye gideceğim, okula gideceğim ya. Pazar günü hafta sonu ya. Abi eskisi daha güzeldi ya. Ama eski cumartesi günü artık kesin halde video gelir. Çünkü cumartesi günü sabahtan boşum. Şu anda saat kaçı gösteriyor? Gaza basar mısın? Ha. Saat kaç şu anda? Saat 9:52. 9:10 yani, saat 10 şu an. Neyse hadi yapıştır oğlum. Ha. Olacak o kadar deyip devam edeceğiz. Yazılar başladı zaten. Hepsi takla. Fen bitti, matematik, matematik şeyleri ver herhalde. Neler hep devam. Lan dur. Geç ulan geç, hadi geç. A3 lan en sevdiğim arabalardan biri. Biraz eski model ama yani eski değil de biraz geri kalmış modeli de. Ben çok seviyorum A3'leri böyle siyah camlı siyah filmli ya da kırmızı boyalı siyah camlı siyah filmli. Siyah renkli siyah filmli film ne olduğunu bilmiyorsanız da cama hani çekiyorlar ya, film siyah kapatıyor, içeri gözükmüyor. O çok güzel oluyor. Bir de A3'lerde bir de kırmızı boyalı, kırmızı renkli siyah şeyli filmli yani. Siyah camlı çok güzel oluyor. Çok seviyorum arabaları, çok güzel arabaları. Neyse ben bunu size niye anlatıyorum ya vallahi. Ben bunları ne diye ayarlamışım? Ne oldu şimdi? Tamam. Ya yine ileri ışık var bak. Unuttum ben. Ya lafa daldım. Çek el freni. Çek. Ama eben yani ikisinde de. Üf, ama beni koca yolda durdurdunuz ya. Eben ya. Neyse. Oğlum bana bak, önüme geçme lan. Ne anlatacaktım ben size? Şey anlatacaktım. Ha, hocayı anlatacaktım. Evet artık hikaye geçebiliriz değil mi? 6 dakika oldu. 7 dakika oldu şu anda. Bu video 10 dakika falan olur ya.
Onu demeden tamam anlatıyorum. Şimdi anlatıyorum. Aklıma gelmesini bekliyorum, geldi. Çanaklı manaklı bir ders işliyorduk. Etkinlik yapıyorduk. O çalışma kitabı var ya, Türkçe 7. sınıf. Her neyse işte. Dedi ki hoca, eskiden sular yoktu dedi. Çanaklarla dedi. Kırıyordum. Çanaklarla dedi. Biz mahalledeki şeylerden, çeşmelerden su getirirdik dedi. Çanaklar da çabuk kırılır dedi. Hikayede de çocuğun biri çanağı kırıyor, tamam mı? Ben dedim ki hocam siz çanak kırdınız mı dedim. Hoca kırmaz mıyım tabii ki yav dedi. Hocam nasıl kırdınız anlatır mısınız dedim. Ben dedim bunu. Ben şöyle oturayım iyice bir tane böyle bir. <laughs> Mahallede top mu ne oynuyorlarmış. Ay. Kaleye vuracağım diye gitmiş çanakçının dükkanına şey yapmış. Vurmuş topu. Yani. Gerizekalı. <laughs> Sonra kaçmış çanakçı, bağırmış bunun arkasından, hocanın arkasından. Bu da kaçmış. Ondan da babası bunun bir gün hocanın babası yani. Evin önünden geçiyormuş. Aa, şey, evin önünden demiş. Çanakçının önünden geçiyormuş. Aa, ben sola geçebilir miyim? Dur bir saniye geç sen hadi. Hadi geç de ben geçeceğim hadi. Çanakçının önünden geçiyormuş. Çanakçı babasını durdurmuş. Oğlun çanakları kırdı demiş. Çanakları kırdı demiş. Lan oğlum lan lan. Ya frene basma ya, frene basma ya eben ya. Sen frene basarsan ben frene basarsam ben bayırı nasıl çıkarım ya? Sen çıkarsın da. Ben nasıl çıkacağım ya? Bir düşün ya. O da ödemiş parasını her neyse. Bu evde dövmüş. Geçen ama unuttum lan. Neyse. Başka şeylerle konuşuruz. 9 dakika olmuş zaten. Kaç kilometre kalmış? 90, 98. Bu arada şu arkada bir işaret var, şey var. Gördünüz mü onu? Fotokopi kağıdı var. O Alper'in bana doğum günü yolladığı şey hediye. Onu ben size bir göstermek istiyorum bir saniye. Göstermek istemiyorum aslında yani. Görüyorsunuz. Recep İvedik var ya. Hani öyle şeyde Recep bir de fotoğrafçı geliyor da şöyle yapıyor ya. Nah çekiyor ya hani. Ben şey yapmak istedim de şimdi. Nah çekiyor ya. O yani. Orada bugün Alper'in doğum günü bugün yani şu anda 7 kaç oluyor lan bugün? Ayların ne bugün? Ayın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül öyle yani. Neyse yani işte öyle. Alta yazarsınız belki yani. İsterseniz Alper'in doğum günü kutlu olsun, Alper'in doğum günü kutlu olsun diye. Her neyse yani devam edelim. Hatta ben ona bir tane mesaj olayım bir saniye. Mesaj olmam lazım bir saniye.
Lan gidiyor lan. Araba gidiyor lan. Araba gidiyor. Evet işte gördüğünüz gibi telefon kullanırken hiç araba kullanmayın yani. Sağa çekin bir. Tıpkı benim yapacağım gibi. Videonun zamanını bitirin. Video 10 dakika geçti zaten şu anda da. Ben Alper'e mesaj alacağım. Bakalım ne diyecek yani. Facebook'ta mı olsam WhatsApp'ta mı olsam? İkisinden de olayım ya. Ne olacak ki? Nerede ki bunun şeyi? Ben şöyle yavaştan yavaştan ilerleyeyim mi? Doğum günün. Doğum günün kim bu? Kutlu doğum günün. Doğum günü daha yazamadım ya. Kutlu olsun reis. Dur, kutlu oldu. Kutlu olsun. Kutlu yazdım. Abi şu hali sayalım verir misin? Kutlu olsun. Allah çarptım lan. Ulan Alper senin yüzünden çarptım. Olsun reis yazayım dur. Happy the birthday to you. Happy the birthday. Bir saniye. WhatsApp'ta böyle bir şey yok muymuş ya? Böyle kutlamada sürprizli surprise mı? Ha şu var. Tamam yolladım. Tamam güzel oldu. Şunu atayım şöyle. Balonlar falan şöyle. Burada bir şeyler, bir hediye koyayım. Hediye de koyayım. Tamam. Tamam yolladım. Neyse tamam hadi devam edelim. Şöyle ilerle birkaç ileri şey daha ilerleyelim de zaten bitireceğim. Hatta ileri dönmeye çalışalım. İleri dönmeye kadar gidelim, orada bitireyim. Zaten 13 dakika oldu. 10, 10 yok. 12 dakika oldu. Video 13 dakikayı 10 dakikayı geçti. Devam edelim. O yazdığı şeyi gördünüz değil mi? Altında da yazıyor ki sana bir daha nah hediye yazıyor. Bana nah çekiyorum orada. Bir de nah sana hediye yazıyor. Neyse. Tamam. Devam edelim. Bizim bana hediye olur herhalde bir şeyler ya. Buradan yani. Ne yaptım çekerim. Belki çekerim, belki çekmem, bilmiyorum yani. Hocam gelen yok değil mi sağ taraftan? Gelen yok tamam. Hadi yapıştır. Hop yarış yapalım mı? Alo. Alaaddin emmi. Şakir. Ta hop vur çarp hadi. Ha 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 ha. Kaza yap. Ay param gitti lan. 680 liram kaldı. Oğlum ben sağa döneceğim. Çekil oradan. Ya çekil ya. Ya çekil ya. Ben sağa döneceğim. Of hızlı gidiyorum. Hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum. Dur. Ulan oğlum dur. Lan.
Lan dur. Hop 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 hop. Hay ağzım. Abi küfretmeyeceğim, dur. Ay ne dedim ben az önce? Lan senin yüzünden çarptım ya. Neyse hadi şu sağa çekek de şu tabelada devireyim. Heh, tamam. Sağa çekelim, şöyle dışarıdan gösterelim arabayı da. Aynı Minecraft gibi. Oğlum ben buraya taklacı ha şey ya, tamam. Evet arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir saniye. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Diğer Euro Truck videolarında görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye.